Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, on bir on yedi Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Boğa burcunda ilerliyor. Ay artık dolunaydan sonra küçülen fazda son dördün fazına ulaşacak bu hafta. Oğlak, Kova ve Balık burçlarında seyahat edecek. Gökyüzünde çok önemli hareketler var. Birçok gezegenimiz retro harekete geçiyor, yavaşlıyor ve birçok gezegen de burç değiştirecek. Özellikle hafta başında sizin gezegeniniz Merkür Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. Ve e, ay sonuna kadar, yirmi sekiz Mayıs'a kadar Merkür İkizler burcunda ve hızlı. Bu tabii sizi zihinsel olarak çok etkileyecek. Siz de hızlanıyorsunuz. Gezegeniniz hızlı ve sizin burcunuzdayken siz de her türlü konuda iletişim, seyahatler, gerçi şu an seyahatle ilgili konular doğal bir kısıtlama içerisinde ama en azından bunlarla ilgili şeyleri düşünüp planlama aşamasında olacaksınız. Önümüzdeki süreç için belki yeni düzenlemeler yapacaksınız. Ticari konular aktif olabilir. Daha fazla öğrenme ihtiyacı içerisinde olacaksınız. Bilgi paylaşımı artacak. Eğitimle ilgili konularda yine ay sonuna kadar aktif bir şekilde hayatınızda olabilir. Ve Venüs Retrosu başlıyor. on üç Mayıs'ta İkizler Burcu'nda. Ee, yine sizin için önemli bir geçiş tabii ki yirmi beş Haziran'a kadar devam edecek. Ee, Venüs Retrosu güzellikler, hayatımızdaki sosyal faaliyetler, ilişki dinamiklerimiz, hayatın keyfi anlamına geliyor ve tabii ki maddi kazançlarımızla ilgili konuları da işaret ediyor. Aslında hem Merkür geçişi hem Venüs Retrosu e, yaşamınızda bazı düzenlemeler, geçmişle ilgili konuları tekrar ele almanız, belki bunları tekrar değerlendirmeniz konusunda da size önemli fırsatlar verecek. Venüs Retrosu ile ilgili bir video hazırladım sizler için. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki Venüs İkizler Retro videomuzu lütfen izleyiniz. Evet, bu hafta Mars Balık burcuna geçiyor. Mars yirmi sekiz Haziran'a kadar Balık burcunda enerjiniz, motivasyonunuz, sorumluluklar, iş, kariyer konularına daha fazla odaklanacak. Ama tabii ki mücadeleler de var. Mars Balık burcunda biraz duygusaldır ve dışa dönük değil, daha içe dönük bir eylem yapma potansiyelindedir. Bu zaman zaman biraz psikolojik anlamda bizi zorlayabilir, bazı gerilimler de yaratabilir. Özellikle Haziran ayı ortalarında bu konuların hayatımızda biraz daha gündemde olmasını bekleyebiliriz. Ve Satürn ile Jüpiter retro harekete geçiyor. Satürn Kova burcunda, Jüpiter Oğlak burcunda ve Eylül ayına kadar da retro olacak ve önümüzdeki yaz aylarını önemli ölçüde etkileyecek. E, bu süreçte kolektif alandaki bu gezegenlerin retroları aslında bir şeyleri şöyle görmemiz için, değerlendirmemiz için, ve içselleştirmemiz için bize fırsatlar da verir. Yani dış, dışsal gelişimler yerine, yapılandırmalar yerine daha çok manevi anlamda içsel yapılandırmalar, güçlenmeler anlamına gelir. Ee, Jüpiter ve Satürn retroları. Bunu da tabii ki daha uzun vadeli hayatımızda deneyimleyeceğiz. Bu hafta pazartesi ve salı Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken e, sevgili ikizler özellikle parasal konularımıza daha rahat odaklanabiliriz. Ödemelerimiz, faturalarımız, banka işlerimiz, kredi konuları, belki kazançlarımız ve bütçemizle ilgili yapılandırmalar, bazı alışverişler hafta başında gündemimizde olabilir. Çarşamba ve Perşembe Ay Kova burcunda geçecek. Kova burcundan geçerken daha fazla aktif ve dışa dönük olabileceğimiz enerjiler var. Bilgi paylaşımı, kültürel konular, yakın ve uzaktaki kişilerle daha fazla irtibat ve sosyal medyanın, internetin yani dijital platformların kullanımı özel hayatımız, iş hayatımızda öne çıkabilir ve bu alandaki tabii ki projelerimize de odaklanabiliriz aslında. Yani belki bir oluşum yapmak istiyoruz, bir belki internet üzerinde, sosyal medya üzerinde bir başlangıç yapacağız, bir e, burada bir girişimimiz var ya da var olan süreçlerimizi düzenleyip yeni projelerimizi gündeme getireceğiz. İşte tüm bunlar çarşamba, perşembe sizin için aktif olabilir. Cuma'dan itibaren e, Ay Balık burcunda olacak. Daha fazla içe dönük ve duygusal enerjiler var. Güvence arayışımız artıyor ve belki biraz daha ailevi alanlara yönelebiliriz. E, bir yandan da kariyerle ilgili bazı endişeler de oluşabilir. Sorumluluklarımızla ilgili bazı endişelerimiz ya da belirsizliklerimiz biraz daha e, gündemde olabilir. Cumartesi, pazarsa gökyüzünde Güneş-Jüpiter üçgeninin etkisi var. Bu genel olarak aslında şanslı bir açıdır. Bizi de biraz daha manevi anlamda destekleyecek gibi görünüyor. Yani endişeleri, endişeleri biraz geride bırakabiliriz. Bir güven hissiyatı oluşabilir ya da bize güven verecek, kendimizi daha huzurlu hissedebileceğimiz koşullar bir şekilde oluşabilir. Hayatı daha olumlu yandan bakmamız, hani bardağın boş tarafı değil de dolu tarafını görmemiz mümkün olabilir sevgili ikizler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.